Arkadaşlar merhaba. Yeni bir bilgisayar sistemi ve kulaklık aldım. Bundan sonra size sesli videolar atacağım. Öncelikle bunu belirteyim. Bazı arkadaşlar item ve simya tanıtım videosunun çok geride kaldığını ve bulamadıklarını belirttiler. Tekrardan çekmemi rica ettiler. Ben de onlar için tekrardan bu videoyu çekiyorum. Videoya beğeni atarsanız ve kanalıma abone olursanız sevinirim. O zaman videoya başlayalım. Öncelikle silah fişiyle başlayayım. Çifer silah fişliği. Böyle kılıç 10, çifer 15, bıçak 15'li bir silah fişim var. Büyü 15, yarı 10 kostüm başlığım var. 15 bıçak, kılıç 15, çifer 10 kostümüm var. Şöyle bir auram var. Bu değişecek. 250 level aura alacağım yakın zamanda. Şimdilik kullanıyorum bunu. Kuşağım var. 25 emiş. Yeni aldım bu kuşağı. Önceki videoda vardı sanırım ama yeni bir kuşak. 7 yarılı. Böyle bir KDP'm var. 14 beceri, 10 yarı. 10 yarı 15 büyü, düşük rütbeli bir demir kaskım var. Büyü 15, kılıç 15, çifer 10, bıçak 15 ölümcülüm var. Deri çizmem böyle. Bunu da ilerleyen zamanlarda değişeceğim. Siyah yuvarlak kalkanım var. 15 blok, 10 yansıtma, 10 yarılı. Ustasım var bu şekilde çift yarılı. Ama bunu kılıç savunmasından kopuş ve çifer savunmasından kopuş ikisini bulursam o şekilde alacağım. Bulamazsam da kılıç savunmasından kopuşlu alacağım. Bu da değişecek itemler arasında. Sonra burada göstermediğim başka bir şey kalmadı. 10 yarılı 15 büyülü beyaz altın bileziğim var. Abonoz küpe 9'um var. Kılıç 15, bıçak 15, çifer 15. 15 kılıç, 10 bıçak, çifer 15'li bir altın kolyem var. Bu da ilerleyen zamanlarda değişebilir. Böyle bir ölümcülüm daha var. Çifer 15, bıçak 15, kılıç 15. Petim 45 seviye. 12 EP veriyor.
15 beceri, 5 kritik, 8 canlık, 10 yarı bir dolunayım var. Tekel silah fişim, kılıç 15, çifer 10, bıçak 15. Bir dolunayım daha var. 17 beceri, 12 güç. Bu da düşük rütbeli. 22 beceri, 3 yarı, güç 4. Bir dolunayım daha var. Kanlı 9'um var. 10 yarı, 10 delici, kritik 3. Buna 6-7 efsun atılacak. 6-7 efsun değişecek bunun. 45 ortalamalı bir dolunayım var. Buna da 6-7 efsun atılıp 8 metin getirilecek. Farm falan yaparken kullanıyorum. Eşya düşme şanslı bir ben var. Hayvan 20. Toprak tılsımım var. Karanlık 25, böcek 30, toprak 25, savunma artı 5'li. Geniş kılıç 9'um var. 10 derece 10 kritik, 7 metinli. Başka kerpeten çıkardım. Elmasımı değiştireceğim. Daha doğrusu simyaları tek tek değiştireceğim ama <clears throat> ilk önce elmastan başlamayı düşünüyorum. Simyalara geçelim. Simya demişken. Mükemmel elmasım var. Bunu kusursuzla değiştireceğim. Kusursuz bir yakutum var. Mükemmel yeşim. Bu da değişecek. Bu da kusursuz olacak. Kusursuz safirim var. Tura, savunma, savaşçı ve ninja güçlü. Mükemmel granem var. Bu da kusursuz olacak. Mükemmel bir 12'sim var. Bunu kendim basmıştım. Videoları izleyen görmüştür mutlaka. Evet, bu kadar arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Videoları izleyip beğenirseniz ve abone olursanız sevinirim.